59. uygulamayı yapıyoruz. New komutunu çalıştırarak daha önce oluşturduğumuz şablon 1 isimli template dosyamızı açalım. Burada bütün ayarlarımızı yapmıştık. Layer ayarı, çizgi ayarı, yazacağımız yazılarla ilgili ayarları burada yapmıştık. Line komutunu çalıştırarak çizmeye başlıyoruz. Bu noktadan başlayalım. Yukarı doğru 42, sağa doğru 25 çiziyoruz. Tekrar line komutunu çalıştıralım. Ve bu taraftan da 25 çiziyoruz. Line komutunu bitirelim. Şimdi offset komutunu çalıştırıyoruz. Ve offsetleme mesafesi olarak 25 yazıp enter tuşuna basıyoruz ve bu çizgimizi sağa doğru offsetliyoruz. Bu komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini 20 yapıyoruz. Ve buradaki bu offset dediğimiz çizgiyi sağa doğru 20 birim offset diyoruz. Şimdi eksen çizgisini çizelim. Line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Buradaki orta noktadan başlayacak ama orta noktanın solundan başlasın. 3 mm solundan başlatmak istiyoruz. Auto modundan faydalanarak 3 mm dışarıdan başlatıp yaklaşık 51 boyunda bir çizgi çiziyoruz. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Şimdi çap 60'ın yarısı olan 30 yazıyoruz offset mesafesine ve bu eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgiyi üste ve alta offset diyoruz. Extend komutuyla bu çizgilerimizi uzatalım. Bu çizgiye ve bu çizgiye kadar uzatılacak. Bunları seçtikten sonra Enter tuşuna basıyoruz ve bu uzatacağımız çizgilerin uzatılacak taraflarını tıklıyoruz ve Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Trim komutuyla bu iki çizgiyi sınır obje olarak seçip Enter tuşuna basalım ve kesilecek tarafları bu şekilde tıklayarak kesip atalım. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıralım. Burada bir kanal olacak. Kanal genişliği 5 mm. Offset komutunu çalıştırıyoruz ve 5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz mesafe olarak. Ve bu çizgiyi sola doğru offsetliyoruz. Metrik 42'nin diş derinliğine göre bu kanal derinliğini vereceğiz. Diş derinliği yaklaşık 2,5'tur. Biz de bunu 2,5 derinliğinde yapabiliriz. Offset komutunu çalıştıralım ve offsetleme mesafesi olarak 2,5 yazıp Enter tuşuna basalım ve bu çizgiyi yukarı, bu çizgiyi de aşağı doğru offset diyelim. Şimdi trim komutunu çalıştıralım.
Ve bunları sınır obje olarak seçip Enter tuşuna basıyoruz ve kesilecek tarafları bu şekilde kesip atıyoruz. Bu iki çizgiyi kesip atmayalım. Bunlar diş dibi çizgisi olacak. Kanalın bu dibindeki bu küçük çizgi kalın olacak. Bundan sonrakiler sola doğru ince çizgi olmalı. Çünkü bunlar diş dibi çizgisi. O yüzden buradan koparmak gerekir. Bunu break at point komutuyla yapabiliriz veya isterseniz break komutuyla da yapabilirsiniz ama break at point komutu daha basit bir şekilde yapar. Bu komutu çalıştırıyoruz ve bu objeyi seçip hangi noktadan koparacaksak o noktayı bu şekilde tıklıyoruz. Intersection işareti varken burayı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burayı şu anda kopardı. Aynı şekilde aşağıdakini de yapıyoruz. Break at point düğmesini tıklayıp bu çizgiyi seçiyoruz. Sonra koparılacak noktayı tıklıyoruz bu şekilde. Bu da bu şekilde bu çizgiden koparılmış oldu. Ortadaki deliği oluşturmak için offset komutunu çalıştıralım. Offsetleme mesafesi olarak 25'in yarısı olan 12,5 yazıp Enter tuşuna basalım ve eksen çizgisi olarak belirlediğimiz bu çizgiyi üste ve alta bu şekilde offset diyelim. Şimdi trim komutuyla fazla olan çizgileri kesip atacağız. Sınır obje olarak bunları seçiyoruz. Tarama yapacağımız için bu tarafları da kesip atmamız gerekir. Sınır objeleri seçtikten sonra Enter tuşuna basıyoruz ve kesilip atılması gereken yerleri bu şekilde kesip atıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra şimdi çizgilerimizi layer'lara atayalım. Örneğin bu eksen çizgisini seçip buradan layer penceresinden eksen çizgisi layer'ını seçiyoruz. Eksen çizgisi layer'ının çizgi ölçeği biraz fazla. Properties komutunu çalıştırıp buradaki line type scale değerini 1 iken 0.3 yapıp Enter tuşuna basalım ve bu pencereyi kapatalım. Escape tuşuna basarak kontrol edelim çizgiyi. Şimdi diğer çizgilere devam ediyoruz. Bu ince, ince çizgiyi seçip Layer penceresinden ince çizgi layer'ını seçiyoruz. Escape tuşuna basalım. Şimdi tarama işlemi yapacağız. Draw araç çubuğundan Hatch düğmesini tıklayarak komutu çalıştırıyoruz. Deseni belirlemek için buradaki desen bölümünü tıklıyoruz. ANSI sekmesinden ANSI 31'i seçelim. Bizim için uygun olan desen bu. Ve burayı OK ile kapatıyoruz. Buradaki Pick Point düğmesini tıklayarak tarayacağımız alanları bu şekilde belirliyoruz. Bu diş dibi çizgisinin üstünü de seçmemiz gerekir. Seçtikten sonra Enter tuşuna basalım. Preview düğmesini tıklayarak kontrol edelim.
Herhangi bir hata yoksa Enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Taradığımız bu tarama şeklini tarama layer'ına atayalım. Seçip layer penceresinden tarama isimli layer seçiyoruz ve Escape tuşuna basarak kontrol edelim. Çizimi bitirdik. Şimdi ölçülendirme işlemine geçiyoruz. Ölçülendirme işlemi yapmadan önce layer penceresinden ölçülendirme isimli layer'ımızı aktif duruma getirelim. Üst taraftan ölçülendirmeye başlıyoruz. Burayı bu şekilde ölçülendiriyoruz. Aynı şekilde bunun yan tarafında. Şimdi buradaki kanalı ölçülendirelim. Çap ölçülendirmelerini yapalım. Buradaki deliğin çapını ölçülendiriyoruz. Dış tarafı da ölçülendiriyoruz. Dışarıdaki vidalı kısmın ölçülendirmesini yapıyoruz. Şimdi buralara çap işareti yazılmadı. Edit text komutuyla 25'in yanına %% C yazıyoruz. Bu çap anlamındadır biliyorsunuz. Önüne çap işareti ekledi. Aynı şekilde çap 60'ta da bu işlemi yapıyoruz. %% C ekliyoruz. Buradaki 42'nin yanına metrik sembolü olan M harfini eklememiz gerekir. Buraya da büyük harfle M yazıyoruz. Ölçülendirme işlemimiz de bu kadar.